Son dakika transfer haberleri. Transfer döneminde birçok kez karşı karşıya gelen Fenerbahçe ve Galatasaray, Matteo Guendouzi için de rekabet halindeydi. Ancak Marsilya'nın orta sahasıyla ilgili hem sarı lacivertlileri, hem de sarı kırmızılıları ilgilendiren olumsuz bir gelişme yaşandı. İşte detaylar. Orta sahaya takviye yapmak isteyen Fenerbahçe ve Galatasaray'ın hedefindeki son isim Matteo Guendouzi'ydi. Ancak Marsilya'nın yıldızından Süper Lig'in devlerine kötü haber geldi. İtalyan gazeteci Fabrizio Romano, İtalya Serie A ekiplerinden Lazio'nun Fransız oyuncu için Marsilya ile anlaşma sağladığını yazdı. Lazio ile Marsilya'nın on üç milyon euro bonservis, beş milyon euro bonuslar olmak üzere on sekiz milyon euroda el sıkıştığı belirtildi. İtalyan ekibinin yirmi dört yaşındaki oyuncuyla görüşmelerin devam ettiği ifade edildi. Anlaşma sağlanırsa Fransız oyuncunun önümüzdeki hafta başında sağlık kontrolünden geçeceği kaydedildi. Matteo Guendouzi geçen sezon Marsilya formasıyla otuz üç maça çıktı. Oynadığı maçlarda beş kez fileleri havalandırırken, beş gol pası verdi. Bu sezon şu ana kadar oynadığı dört maçta da oyuna sonradan giren Guendouzi'nin gol ve asisti yok. Oyuncunun Marsilya ile sözleşmesi iki bin yirmi beşte sona eriyor. Daha fazlası için videoları beğenmeyi ve kanalıma abone olmayı unutmayınız.